Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe ile Barcelona arasında flash takas, yeni Messi'ye karşılık bakın kimi istediler. Barça, Lionel Messi'nin ayrılığı sonrası 10 numaranın ilk sahibi ve yeni Messi olarak adlandırılan Ansu Fati ile ilgili yeni bir plan hazırlığında. Hayal kırıklığı yaratan performansı sonrasında Ansu Fati ile yollara ayırmak isteyen Katalan devinin Fenerbahçe'nin futbolcu olan ilgisini kullanmak istediği iddia ediliyor. Barça Sportif Direktörü Deco'nun bir rapor hazırladığı ve Fenerbahçe'ye takas teklifinde bulunabileceği iddialar arasında. Ara transfer döneminde Ansu Fati ile yollara ayırmak isteyen ve plan yapan Barça'nın Fenerbahçe'nin futbolcuya olan ilgisini kullanmak istediği aktarıldı. El Gol Dijital'deki habere göre Fenerbahçe'de teknik direktör Mourinho Ansu Fati'yi hala takımda görmek istiyor. Ansu Fati ile yollara ayırmak isteyen Barça ise bu ilgiyi kullanarak savunmasını Fenerbahçe'nin yıldızıyla güçlendirmenin peşinde. Barça Sportif Direktörü Deco'nun Ansu Fati'ye karşılık Fenerbahçe'den Osayi Samuel'i istediği iddia edildi. Barça Fenerbahçe'nin bu teklifi kabul etmemesi durumunda yaz dönemini bekleyebilir. Fenerbahçe ile henüz yeni mukavele imzalamayan Osayi Samuel sezon sonunda serbest. Barça'nın planı ise Ansu Fati takasının gerçekleşmemesi halinde Osayi için yazı beklemek. Haberde Mourinho'nun son kararı vereceği bildirildi. Deneyimli hocanın sağ bekini takımda tutmak yerine bir hücum oyuncusunu mu tercih edeceğinin merakla beklendiği ifade ediliyor. Bu sezon Barcelona formasıyla 7 maça çıkan Ansu Fati 158 dakika süre buldu. İspanyol futbolcu bu maçlarda gol ve asist katkısı sağlayamadı. Osayi Samuel ise Fenerbahçe'de 13 maçta şans buldu. Nijeryalı bu maçlarda 934 dakika sahada kalırken bir asistlik skor katkısı sağladı. Transfer markete göre Ansu Fati'nin piyasa değeri 15, Osayi Samuel'in piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor.